Arkadaşlar yeni bir serverdan hepinize merhaba. Bu serverda sekizli melee sistem ve jotun çarları kasacağız. Sizlerle birlikte nasıl hızlı gelişilir? Onları sizlere göstereceğim. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya baş çalışacağım sizlere. Öncelikle bir aylık bir otomatik av alalım. Sonrasında bir tane genişletilmiş depo. Nesne market biraz yavaş. Server açılalı da iki üç saat olmuş. Ben biraz geç uyandım. Bir elmas kutu lazım bize. Bu aldıklarımı diğer çarlara da alacağım. Böyle sadece kişisel özellikler hariç, genişletilmiş depo vesaire gibi şeyler hariç diğer çarlara da alacağım. Bir tane ok çantası alıyoruz. Şöyle ok çantamızı da... Bu soldakinin ticareti var, sağdakinin ticareti yok. Gene rastgele on beş gün ya da otuz günlük veriyor. on beş günlük verdi bize, canı sağ olsun. Şimdi şuradan gidelim bir set bonusu alalım. Set bonusunda da can kurtaran seti bizim için yeterli olacak. Bunun şapkasını da alalım. Bir tane tahtası var. Tahtayı da alalım. Tahtanın üzerine bir tane de bu katil buz balinadan almamız gerekiyor. Yan özelliği yok ama eksi bonus veriyor. Mecbur alacağız. Bu arada bütün çarlara birazdan büyük ihtimalle kahramanlık madalyasını çıkartacağım. Şimdi bu çara bir gir çık yapmam gerekiyor. Şifremizi de değiştirdik. Bu çara bir gir çık yapacağız. Önce premiumlarımız gelsin. Sonra da oklamaya başlayalım etrafı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün çarlar atak yapıyor. Az bir şey laglı. Şu an bilgisayarı bir ayarlayamadım. Bütün hepsini bu setten bir kerelik alıyorsunuz zaten. Bir hafta içinde büyük ihtimalle çoğu şey oluyor. Şimdi bu çarlara e, güneş özütü alacağız birazdan. Sonrasında da çöle götüreceğiz ama burada biraz level kasacak. Dex'e vereceğiz. E, yirmi level olacağız. Şu an sandıklarını açmıyorum çarların. Zaten burada canları inmiyor. E, bu tarz itemlerden de üç beş H P geliyor. Şunlardan da H P geldiğinden zaten H P'si bayağı yüksek. Defansı bayağı az kalıyor. Yerden de yirmi yirmi iki level olduklarında üç yüz K'ya yakın para topluyorlar diye biliyorum ama bu kadar kalabalıkta o yangı kaç kişi bölüşüyor? O biraz sıkıntı yapabilir bize. Şimdi çarlar biraz gelişirken ben bu çara kahraman madalyası çıkarmayı deneyeyim.
Arkadaşlar şimdi çarları buraya getirdim, otomatiğe attım. Zaten biraz kalabalık, bir de bir dünya ninjamız olduğu için. Bir de e, bizim şamanın skilline M bir yaptım, kutsamasını. Vuramıyorlar zaten, yakınlaşmadan genelde ölüyorlar. Daha yirmi level silahlarını alamadım. sekiz çara hakim olmak öyle kolay değil. Server'a arkadaşlarımla başladım. Fahrettin, Murat, Berke, Hater. Şimdi onlardan iki tanesi sesle bir selam versinler size. X Faho var yanımda, belki tanırsınız. Bir de Hater var Lucifer sunucusundan. Uzun beş on yıllık arkadaşlarım benim. Şimdi onlar bana bir tane kask getirecek. Katta onlar şu anda elli levele yaklaştılar. Bir tane kaskla bir tane kalkan alacaklar artı altı. Sonra bütün çarları buradan çöle taşıyacağız. Fahrettin Bey.
Evet, selamünaleyküm buradan. Takipçilerimize selam olsun.
Fahrettin'in de bu arada YouTube kanalı var.
Sizin <clears throat> e, sizin sayenizde daha yeni bir buz sonu daha aldım. Video kaydı gerçekten etkili oldu. Şu anda şansıma şans ekledi. Yeni sunucuda uzun bir süre buradayım. Ben de Twitch'te devam edeceğim. Birlikteyiz inşallah.
Twitch ismini söylesene.
Twitch kanalım da XFaho. YouTube kanalım da aynı XFaho. Buradan devam ederiz.
Ben yayın yapmayı pek düşünmüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle Fahrettin yayınlarında yanında olacağım. Bilginiz olsun. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi çarların hepsiyle tombal oynadık. Biraz tılsım mılsım çıktı. Önemli olan şey bu. Pet kitabı. Canavar Avcısı, Berserker. Şu an bu ikisi çok para eder. Tree büyü bozma kitabı çıktı. O da güzel.
Arkadaşlar şöyle Berke bize böyle bir set yaptı. Bütün çarlara bunu verecek şimdi. Bütün çarlarla gireceğim. Şöyle de bir yirmi şeytan silah fişi denedik. Hiçbirinden çıkmadı. Bunlar da iki efsunu. Bunları da pazara sallayacağız. Bayağı laglı burası şu anda. Aşırı yoğun server. Bayağı kişi girdi server'a. Bundan dolayı sunucunun girişlerini kapattılar. Bunları alacağız şimdi arkadaşlar. Çarlara takacağız. Ee, şu lag birazdan geçecek. Birazdan düzeltme yapacağım çarlara. Hızlıdan bir yirmi altıya olsunlar. Ondan dolayı çok yoğun server şu anda.
Arkadaşlar durum şöyle. Bir tane çarı on beş, bir tane çarı otuz yedi. Bu çar her çarda var. Ama bu çarınki nerede? Bu çar bakayım dördüncü çar. Bu mel-, e, Jotunluk çar. Lan yok mu bunda? Yoksa. Her çara çıktı diye gördüm. Galiba bu çara çıkmamış. Varsa da göremiyorum şu anda. Tamam, bu çar şu andaki iptal. Bu çara atmış. Yani çoğu çara çıkmış, bir tek bu çara çıkmamış arkadaşlar anlaşılan. O kadar da rapte. Şu andaki işimizi görür. Bayağı bizi öne atar. Bayağı da bir atağımız artar. Şimdi bunları tek tek indirelim. Arkadaşlar şimdi karakteri buraya getirdim. Şaman artı veriyor. Diğer çarlar vuruyor sadece. Ee, burada böyle böyle hızlı hızlı şimdi kırk elli level olacak. Bu videoyu burada kapatalım. Bir dahaki videoda da işte buradan başlarız. Kaç level olduğunu vesaire gösteririm. Ee, video biraz garip gureba oldu. Biraz hızlı acele ettik. O biraz bizi yordu. Ee, bütün çarlara bu arada kahramanlık madalyası çıkardım. Bir tane çarda eksik vardı. En aşağı on beş günlük kahraman madalyası var işte çarların. Ee, Serivon'un ilk videosu biraz saçma sapan oldu. Kusura bakmayın. Çünkü hem sekiz çarı idare etmek kolay değil. Ee, yanından video çekiyorum. Bir karakterin boyutu farklı size kaliteli gözüksün diyor. Bu mesela ana panelin boyutu farklı. Bu yüzden biraz garip video oldu. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Şimdi bu video editlenecek. Yani şu an üç dört saatlik bir emeği izliyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Bu çarların adam olmasına daha var. Katta da aynı şekilde keza bu şekilde devam edeceğiz videolara. En hızlı, en seri, en mantıklı nasıl gelişilir size onu göstereceğim elimden geldiği kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.